Evet arkadaşlar, saat şu an 6:25 geçe. İşe gitmek üzereyim. Bu araba YouTube kanalına yeni. Onun da bir videosunu çekeriz ileride. Şu an en önemlisi işe gitmek. Hadi hayırlısı. Bismillah. Hibridimizle gidelim. O kadar elektriğimiz yok. Şu an 3 kilometrede elektrik. Gideceğimiz yerde uzak. Telefonumuzu tutacağımıza takalım. Ve yolculuğumuz başlasın. Yerler gördüğünüz gibi buz. Şu an derece 1, -1.
Evet, uzun bir zaman boyunca aktif kalamadım. Ama başlayacağız. En son videom kaza yapmamdı. Ondan sonra kiralık arabam vardı. Şimdi yeni Volkswagen Passat GTE'm var. GT hibrit bir araba aldım yani. 2016 model. Ama arabamın da videosunu çekerim ileride. Çok güzel bir araba, memnunum yani. Bugün planda neler var? İki işimiz var bugün. Sabah 7'den başlayacağız. Akşam saat 22'ye kadar, yani akşam 10'a kadar çalışacağız. Toplamında 15-16 saat oluyor. Bakalım, inşallah güzel bir vlog olacak. Şimdi Stockholm'daki uzak işime gidiyorum. Evimden yarım saat mesafede. Ondan sonra orada 1'de çıkıp 1.30'da iş başlangıcım var bir kendi işimde. Şimdi gittiğim yerde 7'den 13'e kadar çalışacağım. Ondan sonra kendi işime geleceğim 13.30'dan 22'ye kadar yani. Hadi hayırlısı.
Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş, beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana. Kendimi esir aldım, çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş, beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana. Oh, sarıl bana, beni biraz anlasana. Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş, beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana. Kendimi esir aldım, çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş, beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana. Oh, sarıl bana, beni Biraz sallasana. Oh, sarıl bana. Beni biraz sallasana.
Evet arkadaşlar, işe vardık. Saat iş başlangıcına 3 dakika kaldı. Bakalım bir elektrikli park bulabilecek miyiz kendimize? İş yaparken arabamızın şarjı fullensin bari. Görüşe bakılırsa orası dolu gibi gözüküyor. Bakacağız şimdi yakından. Bütün soldaki elektrikli parklar dolu maalesef. Neyse biz şuraya en dibe girelim. Neyse, hayırlı günler. Evet arkadaşlar, şimdi saat 1'e 10 var. İşten yeni çıktım. Şarjımı tam yeni doldurdum. Size göstereceğim kaç kilometre yapabiliyor arabam. Öncelikle öbür işimize navigasyonu vuralım. Arabam şu an 50 kilometre gösteriyor. 50 kilometre gösteriyor. Mesela klimayı açarsam 5 kilometre indiriyor oradan. O yüzden normal olarak soğuk olmadığı sürece kullanmıyorum klimamı.
Evet arkadaşlar, saat şu an 13.15, yani iş başlangıcına 15 dakikam kaldı. Bu işi de işte 13.30'dan 22'ye kadar çalışacağım. Burası benim full time işim. Öbürü ilk geldiğim iş benim ekstra. Orada 7'den 13'e çalıştım yani 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6 saat. Şimdi de burada 8, 8,5 saat gibi bir zaman çalışacağım. Görüyorsunuz buranın parkının dolu oluşundan daha büyük bir iş yeri olduğunu. Neyse, hayırlı günler arkadaşlar. Sonra iş çıkışı görüşmek üzere. Ah, Allah'a şükür eve gelebildik arkadaşlar. Sonunda eve gelebildik. Apartmanımız güzel apartman. Saat şu an bakalım kaç? 22.30. Evden çıktığımız